Elazığ'da 24 Ocak 2020'de meydana gelen depremde evleri yıkılan vatandaşların barınma ihtiyacını karşılamak için çalışma yürüten TOKİ tarafından 23.249 konuttan oluşan projenin %90'ı tamamlandı.
Bugün itibariyle depremin ikinci yılında devletimizin tüm kurumlarının özveri çalışmasıyla hep birlikte 18.530 adet konutun tamamlanarak hazır hale getirildi.
Merkez üssü Sivrice ilçesi olan Elazığ'da 37, Malatya'da 4 kişinin yaşamını yitirdiği 6,8 büyüklüğündeki depremin ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatı ile Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un koordinesinde yıkılan ve ağır hasar gören evlerin yerine inşası planlanan yaklaşık 24.537 konuttan 23.249'unun ihalesi yapıldı.
Elazığ genelinde yapımına başlanılan ve devam eden konut üretiminin %90'ı tamamlandı. Bu yıl içerisinde de geriye kalacak olan inşaat imalatlarının tamamı bitirilmesi planlanmakta.